Merhaba. Hayırlı günler canlarım, hayırlı günler güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de bayram seyran yok işte canlarım. İş güç, o kadar çok iş var ki. Sabah bir kızım geldi, tek tük misafirler. Annemle açık havada balkonda görüştürdüm. Yolcu ettim. Yine ben işlerin başına. Çamaşırlar, bulaşıklar. İşte şimdi halı yıkayacağım. Halım çok çünkü annemin betona basamadığı için, yani açık yer olmayınca bir sürü halı var. Küçüklerden başladım. Geçen de bir yıkamıştım. Şimdi de diğerini yıkayacağım. Hava çok güzel, sıcak, hemen kurusun. Şimdi birazdan da halımı yıkayacağım. Bugün kahve içeceğiz canlarım. Kahve yapacağım. İlk defa kahve içeceğiz. Oruç bitti, Allah izin verirse bol bol çay kahve içeceğiz burada. <clears throat> Hepinizi beklerim biliyorsunuz. Kalbim de açık, kapım da açık sizlere.
Biraz ıslansın. Canlarım, çok güzel hava ama çok sıcak. Yani artık sıcak lafı düşmeyecek şeyimden ama gerçekten çok müthiş sıcak. Dün çitillerimi ektim. Daha ekeceğim de yerlerini hazırlıyorum yavaş yavaş soğanları çekip. Biber çitilleri ektim, süs biberi. Buraya da ektim. Topraklarını havalandırdım. Fazla ektim ama. Fazla ektim ben bunları ama. Niye diyeceksiniz? Çitillerim ölmesin diye hemen. Böyle fazla ektim. Ben yer yaptıkça birer tane birer tane bunlar canlansın. Şimdi bu şaşırtma oluyormuş. Bunları şaşırttım. Bunlar güzel canlandı mı teker teker alacağım diğer saksılarımı boşaldıkça. Soğanları çektikçe bitmiyor maşallah yani. Az gibiydi ama soğan bitmiyor. Yine şey ektim, limon ektim, bir tane çiti şey aldım, fidan. İnşallah verir diye düşünüyorum. Vermezse de aşılayacağım. Aşılamayı da öğreneceğim ben. Kolaydır yani. Onu da öğrenirim. Limon ağacım var çünkü benim aşağıda ama en aşağıda, onu da çekerim bir gün merdivenden çıkarken. Ona aşılarım bunu. Limon ektim. Böyle limon ektim. Bakın canlarım, bakın fidana bakın. Yani benim belime gelmek üzere. Bunun da dibine biber çitilleri ektim. Bunları hep alacağım. Sadece kurumasın çitiller diye ektim. Saksılarım boşaldıkça topraklarını havalandırıp onları buna ekeceğim. Burada da kaktüsüm var. Yani yarına kalır mı bilmiyorum. Gece açıyor çünkü bu. Onu da göstereyim. Yarın açarsa gösteririm vlogda. Bu çok güzel açıyor kocaman ama bugün birden uzamış. Bunların dibine yine bu çiçeklerimin saksıları çok büyük. Bamya ve ağacebek çitil tanesi ektim, yani çitil değil. Tohumdan ektim. Göreceğiz bunların boş olan yerlerine. Elimizde ne varsa değerlendiriyorum işte canlarım. Elimde bu var. Ben de bunun kıymetini bilmeye çalışıyorum. Böyle olsun.
Arkadaşlar aslında bu ocağımın burasını kahve için yaptım. Yemek yaptığımda köz olduğunda buraya alacağım. Tabii ben bunun üstüne de bu tuğlalardan kaplayacağım. Bu tuğlalar 100 yıllık bizim eski evlerin sökülen yerlerinden kalmıştı. Duruyordu yani bir yerde. Buldum ben onları. Buraya bir kat da bunun üstüne koyacağım. Kahvemi burada közün üstünde yapacağım. Bir takipçim vardı közde kahve yap diye, yabancı, Andrev miydi ismi? Şu an aklıma gelmedi ama Andrev'di zannedersem. Aklıma gelirse yine söylerim. Közde kahve yapın demişti. İnşallah izler, görür. O zaman ben közü buraya alırsam daha güzel olur. Şu an bugün yemek yapmıyorum. Bugün iş günü, çok fazla iş var. Yemekte kalanlardan filan bir salatayla filan idare edeceğiz bugün. Canlarım zor iş zor ama çok zevkli. Nedendir bu? Zor her zaman zevklidir. Kolayı herkes yapar. Yüzüm yani zannedersem kıpkırmızı oldu <laughs> sizin için. Sizin yüzünüzde ufacık bir gülümseme oluşturabiliyorsam her şeye değer. Kahvem yavaş yavaş oluyor. Olmak üzere canlarım kahvem. Tabii ki öyle makinedeki gibi bir dakikada olmuyor bu. Epey bir ağır oluyor. Zaten kahvenin de ağır olanı yani meşhurdur. Eskiden de kumda kahve yaparlar, közde kahve. O kadar ateşte bile bakın ne kadar yavaş kabarmaya başladı artık.
Elime sağlık canlarım. Kahvemi yaptım. Buyurun gelin size de közde kahve yapayım. Yandım orada, biraz gölgeye geçtim. Burası güzel, buz gibi. 5 dakika bir kahvemi içeyim. Halımı bir yıkayayım. Sonra da vedalaşırız canlarım. Bugünlük de böyle oldu canlarım. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Yeni görenler abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun.